Her tarafım kan pislik dolu. 50 kişilik bir haritaya yolum. Takılı belimde silahım, hazırım. Düşmanlar düşünsün, sıkıyorum korun. Kitim hazır, vaziyet alın, geri kalır. Ara
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şans otomatı çevireceğim.
Konuşma lan.
O benim bildirim sesi arkadaşlar. Burada 5 tane elmaslı otomatım var. 15 bir tane ücretsiz, 16 tane de şanslı yani altın otomatım var. Silahlı otomatım 4 tane. Bugün bunları çevireceğim. Hadi bismillah deyip başlayalım. Şöyle yapalım. Hadi geldi mi? Aa, olsun. Olsun, iyi şöyle dinleyelim alalım. Ama çok yaklaştı ya. Hadi hadi hadi. İyi, ücretsiz. Artı 5 tane de jeton verdi. Tamam, şuraya gel. Gel. Son. Hadi şunu istiyorum ya. İstiyorum şunu ya. Benim o videoda yeğenim var. Hüseyin ya. O bu çıktı bak. Tek bir tane vardı. Bu çıktı ya. Diğer videoda görürsünüz zaten. Abi ben de bundan istiyorum ya. Tamam hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Gelmedi. Allah kahretsin ya. İyi tamam, olsun bakalım. Şu olsa çok güzel olacak ya. Altın otomatik belki bunu alırız. Evet. Şimdi bir tane de onlu çevireceğim. Arkadaşlar onlu geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Ha, çok. Aa, of. Hiç iyi bir şey gelmedi la. Allah aşkına şunlara bak ya. Şurada iki tane geldi. Onları da çevirelim hemen.
Şuna bak, 130 tane denedim ya. Ver artık şunu. Ya şunu vermiyor ama güzel bir elbise ya. Bak şu çok güzel. Bu güzel. Ya şu güzel. Parayla çevirsem mi ki? 3000 altına bir onlu daha çevirelim mi? Çevirelim, aynen çeviriyoruz. Hadi bakalım. Buradan gel. Ha, dur. Şeyimizi yapalım. Hadi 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 hadi. Gelmedi. Yine gelmedi la. Ya lanet olsun la. Bu nasıl bir şey? Geç silahlı otomat. Buradan var ikinci sınırsız veriyor. Buradan herhangi birini sınırsız versen yeter bana bak. Herhangi birini bak. Arkadaşlar bakın şu kadar silah var. Bak şu kadar. Bana gelse şunlar gelir bak. Şu şu. Şunlar. Tamam. Şu 3000'likler bile gelmiyor. Bak şu Scar isterim mesela. Bak, M4. M4'ü bana verdi bu. Ama diğer hesabımda. VSS. Yok lan, VSS kullanmıyorum zaten. Pompalıyı verse güzel olur aslında. Arkadaşlar hemen şuradan bir totem yapalım. Kar 98 de olur aslında. Bakın sana şuna. Dur. Bu da her videoda istek atıyor la. Videoya denk geliyor. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım çevir. Dur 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 dur. Aha. Evet arkadaşlar, pompalı sınırsız geldi. Güzel. Hadi bakalım bir daha totem. Devam devam devam. Bak yine pompalı gelir kesin var ya. Al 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 al. Ya iyice aa, sınırsız sandım ya. Tamam devam. Devam et, devam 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 devam. Sınırlı geldi. Oha ben çok kastı. Dur, dur, tamam hadi bak. Şimdi çıkacak, iyi bir çıkacak. Hayır. Hayır ya. M60 mı lan bu? Aynen M60 sınırsız geldi. Güzel. Son. Son çeviri.
Bak XM8 gelse çok güzel olur. Sıkar da olur. Sıkar kastıralım. Şurada sıkar. Ya M4 ya sıkar. M4 gelse daha güzel olur tabi de. Bak M4'ün hasarı çok. İsabet her zaman hasarı çok yani. Hadi hadi şu ikisinden biri, hadi bakalım Fatma hadi bakalım. Bak. Abi. Geldi mi la? Allah Allah. Oğlum nasıl fake yedim la. Aslında 25 elması çevrilir lan bu. Ama şu hafıza bak. İddiasına girerim ki var ya. Hafıza parçacığı vermez. Bak iddiasına giriyorum ya. Kapellayı vermez. 25 elması çevireyim mi arkadaşlar? Çeviriyor. Abi. Abi vermeyeceğini bile bile çevirdim. Hadi çevirdim arkadaşlar. Şuradan kastıralım hemen şöyle. Şuradan hemen kastıralım şöyle. Gel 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 hadi bakalım. Geldi mi lan? Ha bak bak diyorum ya. Hafıza parçacığı ya. Ben buradan o yüzden çeviriyorum. Bak daha bir bak. Hiç çevirmedim, gördünüz mü? Sevmiyorum çünkü burayı ya. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şuraya hemen şurada aldıklarımıza bir daha göz gezdirelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hatırlatayım tekrardan. Sınırsız köpek balığı desen aldık. Çok iyi. AK arkadaşlar bu diğer videomuzda vardı. Tanıtım videomuzda zaten. M4 M15 daha güzel ya. 24 saatlik. M60 sınırsız aldık. Bu arada arkadaşlar <clears throat> size hemen şeye göstereyim. Bunu da bir dakika. Şuradan birliğinizden bak şurada görüyorsunuz birlik jetonları var. Birlik jetonlarıyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben bu şeyleri oradan aldım arkadaşlar. Şuradan kıyafet almışım bir sürü. Şuna bak. Hepsi gereksiz. Şuraya bakalım.
Aynen. Açalım mı? Hafıza parçacığı geldi. Bütün belli ama. 36 bu açılmıyor lan. Sıkıntı var. Yani işte buralar. Bir tane daha alalım mı? Bir tane daha alalım. Onu da çevirelim hemen. Yani bence XM8 sınırsız gelir mi? Şey? Bence gelir. Gelmez tabi de yani. Bence diyeyim. 1060. Abi Scar gelsin ya M4 gelsin. Nerede M4? M4 bir tane mi var burada? Oo. Ya Scar ya M4 gelsin. Başka diğerlerini boş ver ya. Tabi Kar 98 oldu ama yani en iyisi bunlar. Bu ikisini çok kullanıyorum çünkü. Genellikle M4 özellikle. Hadi bakalım. Yani XM8 arkadaşlar bir çevirme daha verdi burada onlu da. Şeyler, şu 3 tane bundan aldık. Onu da birazdan açarız hafıza parçacığını. Şimdi tam yukarılara basalım o zaman. Belki aşağılara getirir. Şuralara basalım. Çünkü bak M4 ile şimdi arasına bastım şuraya. Şunu verdi. Şuna bastım. Şunu verdi. Buraya bir yere basarsa bunu verir. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Geliyor, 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 geliyor. Hadi bakalım. Bir şey gelmedi lan. Famas. Sınırsız famasımız doldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan hemen koleksiyonlarımıza bakalım tekrardan. Silah. Famasımız sınırsız yoktu, evet. Bakalım hasarı çok. 2 kat çoğalmış. İsabet oranı az ama olsun. Buna bakalım. Şarjör az. Ondan sonra buna bakalım. İsabeti fazla, doldurmamız az. Ben şimdi şunları kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kullanayım. Bunun süresi bitince bunu kullanayım. Bunun bitince sınırsız zaten. Buz mavisi. Şuradan kasamıza bakalım hemen. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Hemen şunu açalım hemen. Bir şey daha göstereyim hemen şuradan size. Bu jetonlar var ya. Kırmızı jetonlar. Buradan da alabiliyorsun. Bak neredeydi o? Aha bak burada bak. 40 taneye karşılık alabiliyorsunuz. Ben 400'de şu ikisini alacağım. Şunu, palayı ve beyzbol sopasını. Bunları alacağım arkadaşlar. Bu arada burada bunları alma, başka bir şey al. Mesela şuradan göstereyim hemen. Kıyafet üstünü sevmiyorum ya.
Şu var mesela. En sevdiğim şu. Nerede o? Eğer bunları almazsam onları alırım kesin. Şu. Bir de şu var. Baksana. Bu da güzel. Dur lan. Lan. Evet, bu set var. Şu zaten mevcut. Bunu buradan almıştım. Var. Tavayı da buradan aldım. Tavayı sonra. Bir tane yaptığı şekli çok güzel. Yani arkadaşlar, ben bunları almamı istemiyorsanız, başka bir şey alıyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Ve 400'e çok az bir şey kaldı. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu sağ altta gördüğünüz Instagram hesabımdan bana destek çıkabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. İyi Ramazanlar. İyi günler. Şu hareketimizi çekelim.